Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Hazırlandım, elbise sezonunu açtım, elbise giydim bugün. Bu elbiseyi geçen yıl Türkiye'den almıştım. Böyle diz altı bir elbise, yani dizin altına gidiyor. Bu altı böyle fırfırlı. Bu elbise <laughs> etiketi daha üzerinde duruyordu. yüz kırk dokuz T L'den yetmiş beş T L'ye indirim yap <laughs> yapmıştı. yetmiş beş T L'ye almışım bakın, ama hiç giymediydim daha. Etiket üzerinde duruyordu. Ve artık dedim ilkbahar geliyor, elbiselerimizi giyelim yavaş yavaş böyle. Çok seviyorum böyle fırıl fırıl elbiseler arkadaşlar. Çok rahat oluyor. Sıkmıyor, etmiyor. Karnın göbeğin hiçbir yeri çıkmıyor. <laughs> Çok rahat oluyor. Neyse. Evet, saçlarımı da düzledim bugün yine, yani düz fön çektim. İki videodur böyle düz saçla düz yapmıştım saçlarımı. Hep beni gaza getirdiniz. Aynur Hanım, Aynur abla saçlarım böyle düz çok güzel. Ve tabii ki siz beğeniyorsanız muhakkak güzel duruyordur arkadaşlar. Onun için böyle düz saçla. Niye hazırlandım böyle hemen sabahın on birinde yemeğe davetliyim. <laughs> Gül var arkadaş Instagram'dan. Gerçi benim kızım yaşında, oğlum yaşında kendisi ama çok seviyorum kendisini. İnanır mısınız? O kadar tatlı, o kadar tatlı dilli ki kendisi. Burada bizim yakınımızda duruyor. Beni bugün yemeğe davet etti Çin lokantasına. Bizim evin hemen yakınında, oraya gideceğim. Onun için böyle güzel biraz da makyaj yaptım. Şöyle yüzüme dedim bugün güzel olayım. Madem böyle bir gezmeye çıkıyorum değil mi? Yani güzel güzel çıkayım böyle. Böyle siyah ceket giydim. Üzerine blazer ve gidiyorum. Bu gözlüğüm benim cidden yamuk ya. <laughs> Geçenlerde de takmıştım. Hatta videomun altına demiştiniz Aynur Hanım gözlüğün yamulmuş. Yamulmuş cidden, şurası yamulmuş. Bakar mısınız? Ya bu gözlük markalı. Ben bu gözlüğü atamam. Ben bunu en iyisi gözlükçüye götüreyim. Şurasını e, bir ayarlasına. Ben kendim yaparsam şimdi bunu muhakkak şey yaparım buradan. Kırar mırarım çünkü şuraları çok ince. Bu gözlüğümü de çok seviyorum aslında ya. Böyle büyük. Yani yeni aldığım gözlük daha mı değişik olacak? Ya küçük ya büyük işte modeller. Lokanta burası. Böyle Çin lokantası. Açık büfe var. Orada böyle istediğin kadar öğlen yiyebiliyorsun. Akşam da açık büfeleri var tabii ki. Evet, biz şimdi buradaki masaya oturacağız. Bugün diyet bozan günü olacak. Diyet bozacağım bugün. Ama yemekleri bakın ne kadar güzel yemekleri var. Çeşit çeşit, bir de hepsi yazıyor ne olduğu. Çok güzel. Değil mi? Evet. Ne yesem şimdi ben? Ay, çok güzel. Neyse, buradan bir başlayalım. Yemeğimizi yedik. Ben eve geldim. Allah'ım o kadar çok yedim ki arkadaşlar. Tatlı da yedim. <laughs> Yığıldım kaldım birden çok yiyince alışık değil ya vücut böyle çok yemeye. Şuna bakın şuna Allah'ın aşkına. Ben burada oturuyorum ya. Kucağıma yerleşeceğim diye uğraşıyor.
İnanmıyorum ya. Ya niye yerleşiyorsun? Niye bulanık çıkıyor burada böyle? Bakın böyle çevirdiğim zaman daha iyi çıkıyor. Bu tarafa çevirdiğim zaman bulanık çıkıyor. Elimde telefon var ya. Dedim telefonla çekeyim kalkmayayım. Ya bu kuyruk. Şu kuyruğunu indirsene. Cimcime. Cimcime değil aslında bu. Erkek, erkek. Cimcime kızlara denir değil mi? <laughs> Bu yerim yerim dünyanın güzel kedisi. Ben tekrar yollandım. Bu sefer yalnız değil. Mehmet'le. <laughs> Ay Mehmet'e pantolon almaya gidiyoruz da. Hala bugün mü diyor. Dedim ne zaman Mehmet? Bugün gideceğiz. Şansın yok. <laughs> Kaldırdım. Allah'ım araba nerede? Ben nereye gidiyorum yine? Güzel. Hı hı. <laughs> Dön bakayım. Ha, evet. Güzel oldu değil mi?
Ya.
Göster göster sen göster.
Seninkini de mi göster?
Göster canım, benimkini de göster.
Ne göster?
Mehmet dedi ki bu renk sana çok güzel yakışır. Uzun böyle gömlek tarzında. E, kemerlen. Değil mi?
Ya, ya.
on üç euroya geldi bu. E, şey tako indirim şeyleriyle aldık.
Angebot.
yüzde otuz. Evet, şimdi Mehmet'inkileri görelim, en mühim. Ben tabii gidince bir şey almadan gelemem zaten. Değil mi? <laughs> Evet, bu şöyle bir kargo huze mi diyorlar buna?
Aynen. Kar, aynen kargo tarzı.
Öyle bir şey bak böyle. Evet, cepleri var.
Yandan.
Altları şöyle büzmeli, siyah.
Ya bu tam kargo dedikleri.
Bu da öyle. Evet. Bakın önünü göster bir de Mehmet. Açık renk. Ha. Bu. Bir de bu pantolonu da ben beğendim. Mehmet dedi ki hala bu benim tarzım değil. Hala ben giy dedim.
Ya.
Giydi. O zaman da hoşuna gitti değil mi?
Ya bununla ikisi iyi takım oldu şöyle.
Evet. Yani şu e, tişörtü de şöyle üzerine aldık bunun.
Açık renk.
Böylece şey Mehmet bayramların hazır diyorum değil mi?
Ya evet orada.
<laughs> Orada da dedim Mehmet bayramların hazır, ona göre dikkatli giyin. <laughs> Neyse Mehmet hep böyle şey klasik ne diyor gömlek, güzel siyah pantolon.
Aynen siyah falan.
Türkiye'de şeyden dolayı değil mi, çalıştığın işten dolayı falan hep öyle giyiniyor.
İşten dolayı.
Gömlek getirmiş bol bol Türkiye'den. Dedim gel biraz şöyle bir lesik olalım. Şey ne diyorlar Mehmet ya böyle?
Biraz da rahat, sportif, salaş.
Spor, spor rahat cinsine geçelim dedim. Sonra nasıl <laughs> giyinirsen giyin. Ama beğendin de aldın değil mi?
Ya tabii canım hepsini beğendim.
Beğendi de aldı. Tamam hadi iyi günlerde.
Teşekkür ederim.
Giy. Halası da aldı tabii ki. Pantolon annem yani. O da dedi bir de benden olsun dedi. Ona göre yani şimdi şey olmasın. Şimdi salata yapıyorum. Cihan'ım bugün salata istedi. Önce tavuklu dedi. Şimdi de tutturdu şey ton balıklı. Konserve ton balık getirdim. İçine sadece salatalık, marul, bir de şey atacakmışım böyle. Mısır atacakmışım. Ton balık atacakmış. Ve bir yoğurt sosundan yiyecekmiş. Öyle canı istemiş. Böyle yapalım. Aslında şu kırmızı fasulye var ya. Yani ondan da ay O da olunca güzel oluyor içinde. Anne ne yaptım ben ya yine? Anne bu da konserve açacak, açılacak balıktan. Hiç sevmiyorum böyle açılanları. Böylece tamam. Şimdi bir de Schupfnudeln yapıyorum. Sauerkraut'la böyle ekşi veya turşu lahanasıyla bakın. Bundan katacağım içine bu şeyden bu ıı, ay Allah'ım bana sabır ver, pastırma veya şey de olabilir, tavuk göğsü de olabilir. Pastırmanın tabii kenarının şeylerini, çemenini alınması lazım. Çemenle olmaz. Böyle bunu bir kavurayım biraz. Dışarıda komşu geldi arkadaşlar. Bizim komşumuz e, satranç oynamasını çok seviyor. O profesyonel satranç oynuyor. Şimdi oraya göstermeyeyim. Şey dışarıda Mehmet'le şey oynuyor ya, onların yanına geldi. Ben Instagram'da gösteriyorum. Orada görmüş. Onların yanına geldi. Onlarla oynuyor. Mehmet de bakıyor. Yani Cihan'la ikisi oynuyor. Burada da e, Robert'le e, Kira oynuyor. <laughs> Miley orada. Kitabı bir tarafında. Telefon bak. İki tane telefon var. Deine Tochter hat zwei Telefone, gell? Eine reicht nicht. Biri yetmiyor. Biri orada, biri... <laughs> Bak, die versteckt ihr es auch noch, alırım diye telefonunu da saklıyor bir de.
Stereo Social Social Network.
Evet, stereo social media. Ben bugün yemek yemeyeceğim artık. Sadece e, yoğurt, müslili falan bakarım artık. Meyveli, meyve koyarım belki içine, öyle bir şey yiyeceğim. Çünkü yani e, valla <laughs> iki günlük yemeğimi yedim sayılır. Tabii normal yedim aslında ama diyetime bakınca fazlaydı. Aslında bugün cheat day oldu böyle. Cheat day. Güzeldi yemekler şimdi Allah için. Sonradan o boş yerleri falan da e, doldurdular. Biz zaten ilk girenlerdendik. Daha yeni yeni e, yemekleri koyuyorlarmışmış. Allah'ım bana ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şunu, bu süzgeci buraya koymuşum, bu sıcak ocağa. Ya Rabbim ya Resulallah ya. Her şey bir şey oluyor bu evde. Bakın burada şimdi hepsini karıştırdım. Üzerine birazcık karabiber ve böylece bunu güzel kavuruyoruz. Mehmet, bugün Schwäbische, Schwäbische Krautschupfnudeln yiyeceğiz.
Efendim? Schwäbisch? Hmm.
Ha?
Hmm.
Schwäbisch. Schwäbisch.
Sohbetin nasıl çıkıyor da?
Saçın çok güzelsin ben. Vallahi çok güzelsin. Schwäbisch olduğu için yani buranın özel böyle yemeği. Ben kendime bowl yapıyorum. Bakın arkadaşlar, bu banana çok bowl. Bunun içinde yulafı, meyvesi, her şey böyle toz şeklinde. Bunu sulan da yapabiliyorsunuz veya sütle de yapabiliyorsunuz. Bakın ben sütle yaptım böyle. Ve e, böyle topping üzerine bu toppinglerden koyuyorum. Bunun üzerinde Hindistan cevizi var. Şey, e, Kabak çekirdeği var, cashews var böyle. Bir de bu tabi bu nut butter'ım. Bunları çok seviyorum arkadaşlar. Ay bu çok güzel. Bundan koyacağım. Bugün akşam yemeğim bu benim arkadaşlar. My Müsli'den her zaman için biliyorsunuz, görüyorsunuz zaten. Ee, My Müsli'nin şeyi kampanyası devam ediyor arkadaşlar. Bakın size yorumlara link bırakayım. on euroluk alışveriş yapıyorsunuz sadece ve bunlar böylece denemelik böyle size hediye geliyor. Bana bu bugün geldi arkadaşlar. Biz bir daha sipariş verdik. Dedim Robert'a bir daha sipariş verelim de bu hediyeler bir daha gelsin. Bunlar çok güzel çünkü. Aynen böyle şimdilik.
Merhaba.
İyi ki merhaba dedin Mile. Bunu yiyeceğim. Ben senelerdir müsli yiyorum. Biz, biz zaten müsliyi çok seviyoruz ama bu My Müsli'ye rastlayana kadar cidden yani dışarıdaki öbür Vitalis, Vitalis hepsinde şeker katkısı var. Bir de yazıyor ki seksen Prozent weniger Zucker. Arkasına bakıyorsun bir sürü şeker. Ama bu çok doğal. Yani benim tercihim, benim düşüncem bu arkadaşlar. Evet, şimdi toppingini koyalım üzerine. Bitti ama üzerine vazgeçtim o şeyle olanı, fındıklı olan değil de bu şey badem ve Hindistan cevizli olan beyaz böyle şey. Bunu ekmeğe sürüp yemesi de çok güzel oluyor arkadaşlar, bakın böyle. Bunların yenisini sipariş vermem lazım. Bunlar benim evde yedek olması lazım. Ben artık Nutella yemiyorum. Hiçbir şey yemiyorum böyle şeyler. Sadece bunlardan yiyorum. Mesela canım istediği zaman hurmayı bandırıyorum içine. Ne bileyim kuruyu bandırın içine, badem bandırın. Ne bileyim yani her şeye yani uygun bir şey. Ee, sevdiğimiz şeyler, yediğimiz şeyler ve sağlıklı şeyler. Şimdi bana afiyet olsun bu akşam yemeğim.
Raus, der geht in eure Wohnung.
Springt gleich raus. Hallo, hallo, hallo.
Anne!
Der springt raus.
Kara kurbağa, Kröte. Bizim şahtın içine gitmiş.
Halt runter, nicht, dass es ihm weh tut.
Yazık, Robert kurtardı.
Also zum, zu, zu, zu dem Nachbarn, oder?
Bak. Nein, zu Klaus rüber. Klaus, öbür Klaus Nachbarn.
Ich fand dich, ich vermüde dich.
<laughs> Ay oraya atma. Ay atlıyor. Ay at, atlıyor.
Die kommt ins Haus. Na, dann wäre jetzt sicher nicht ihrer könnte, wäre Winter
Yakından göremedik ki. Bunun adı kara kurbağaymış. Almanca Kröte. Yazık. Was machst du? Nereye gidecek bu şimdi? Öbür, öbür komşuya at. Onun Teichi var. Der hat, der Nachbar Teich. Şu komşunun şeyi var, suyu var.
Deswegen kommen die, wahrscheinlich kommen die auch von da.
Evet, oradan geliyor zaten.
Moment, ihr habt doch selber einen Teich drin, das ist halt da.
Nein, orada yüzüyoruz. Klaus, da ist das kein Teich, Haus.
Aber macht auf, kommt, jetzt immer rein.
Das, der hat echt einen Teich, der Nachbar. Oradan geliyor. Oraya at sen yine.
Wo weißt du, dass der einen Teich hat?
Da muss ich mal was sagen.
Das sieht man, öbür taraftan görülüyor.
Ja, und dann springt das Ofen rüber.
Burada da bakın ateş yakıyor Robert. Yeni grillimizi böyle. Ama grill yapmayacağız. Sadece bir ateş yakalım dedi akşam dedi.
Kira, komm mal her.
Allah'ım ya Rabbim, şunlara bakın ya. Kurbanın başında oyalanıyorlar. Sevin sevin, okşayın. Kiram, dışarıda ateş var diye çıkmıyorsun değil mi kuzum benim? Niye çıkmıyorsun? Sana bir şey yapmaz ki o aşkım. He? Miley de burada kitap okuyor. Millet keyif, hemen keyif yapıyor. Benim kızım da burada kitap okuyor değil mi? Bakışa bak. Şimdi bu saatlerce oturur bu ateşin başında. Wie viele Stunden will ich jetzt da sitzen?
Bis sie keine Lust mehr hat.
Bis du keine Lust mehr hast. Can istemeyene kadar oturursun artık sen burada. Çok seviyor böyle ateş yakacak, böyle başında oturacak.
Meditation, nicht?
Meditasyon mu oluyor bu? Evet, haklısın aslında. Ama çok güzel ısıtıyor arkadaşlar. Ha, ben elbisem biraz böyle polyester bir şey oluyor içinde, sıçrar da e, delik açar diye korkmaya yaklaşamıyorum. Muss ich aufpassen. Mein Kleid. He? Ben de burada <laughs> bakın ben müsliye daldım. Ben müsli'nin yeni böyle şeyleri çıkmış. Böyle e, fındık fıstık karışımı çıkmış. E, bir dahaki siparişimde e, ne vereyim diye böyle bakıyordum. Bunları gördüm. Bunlardan da sipariş vereceğim. Benim işim de böyle online alışveriş arkadaşlar. Patlıcan közledim hemen bakın. <laughs> Ateş yaktılar ya, altındaki közün yanına hemen patlıcanları koydum. Mehmet diyor ki hala diyor tam bir Türk kadın olduğum belli oluyor diyor. Hemen ateş gördün, köz gördün. Biber getirin, patlıcan getirin. Dua ettin dedim, kırmızı biberlerimi getirmiyorum. Hani bu etli kırmızı biberler var ya, kapya biber. Şimdi bunları böyle bir soyayım. Bunlardan ne güzel salata olur şimdi arkadaşlar, biliyor musunuz? Ah, ateşin bir faydası oldu şimdik. Bizim coolness'imizi bozdunuz diyor, bozdun diyorlar. Biz ne güzel cool ateşin önünde oturuyoruz diyor. Dedim ha, cool mul de biraz da işe yarasın yani ateş, değil mi sonuçta? Ben en iyisi bunu ben de yemeyeyim de arkadaşlar. Ben bunu yarın babacığıma götüreyim ya. Benim babam çok sever. Annem böyle közde patlıcanı. Neyse onlara götüreyim. Onlar yesin varsın. Ben bir daha yaparım yani. Ne var değil mi? Bak ne güzel. Ya soyuluyor bir de. Güzel de piştiler. Bundan sonra robot hep diyeceğim ki şey yak lütfen. Odun ateş yakar mısın? Ben de böyle bir de biberlerimi patlıcanlarımı közleyeceğim. Hazırladım böyle soydum. Bir kabın içine koydum. Mis gibi oldular vallahi. Hadi Miley çek resimlerini şunların güzel. Bir çekemedi gitti kızım. Çekti, aferin.
Yok, Miley çekti de biz beğen.
Papa, deine Augen.
Beğenmediniz mi? Kırmızı çıkıyor. Ben ikinci posta patlıcanlar, patlıcanları attım arkadaşlar. <laughs> Bakın bakın buraya patlıcanları attım. Mehmet keyfinizi bozdun mu? Alacağım alacağım bir durun ya.
Machen das ganze Lagerfeuer kaputt.
Şurada evet iki dakika daha pişiversin tamam. İkinci posta patlıcanlarımı da soydum. Oh be ne iyi oldu. İki paket patlıcanı közledim. Kızdılar mızdılar ama hallettim vallahi arada. Şimdi ben de biraz ateşin başına gidebilirim. Vallahi ateşle bir de Mile oynuyor. Saçıma maçıma sıçratır da diyorum. Saçlarımı başlarımı yakar. Tutuşurum mutuşurum <laughs> orada. Benim kızım tutturdu. Ben ateşte şey yapacağım diye böyle sosis, tavuk. Bakın şimdi böyle şu içine geçireyim. Bunu böyle ateşte <laughs> pişirsin. Allah'ım ya Rabbim, bu kız var ya duruyor duruyor canı bir şey istiyor ha. Heh, şöyle. Ee, ama problem nerede biliyor musunuz? Şimdi buradan şuraya et de hazırladım. Hemen biraz tavuğum vardı ya. Bu bundan şimdi nasıl yapayım ki Mine bunu kaydırmasın. Şöyle arası içine ateşin içine düşünce bu kayabilir.
Neyse götüreyim de dışarıda kendileri taksınlar ya. Böyle tek tek pişireceklermiş böyle ateşin yanında otururken tek tek pişireceklermiş. Hadi bakayım götürelim. Şuraya bak, şu kömürün üzeri, şey közün üzerine.
Ja, ja, ist okay.
Ha şöyle. Ne gülüyorsunuz?
Schwarz, Schwarzwurst.
Schwarze Wurst. Ya, ateşin üzerine düşersen siyah olur tabii ki. Bak buraya eti koydum. İki tanecik hemen, hemen bir tane taktım ucuna hep. Miley ne gülüyorsun sen ya? Şu halimize bakın. Ihr habt mich geschimpft mit Auberginen in Fleisch.
Wer
Patlıcana kızanlara bakın. Ha?
Ja, das andere ist mehr Küche und das ist jetzt Lagerfeuer-Feeling, ne?
He, öbürkü mutfaktı, bu Lagerfeuer.
Warte, ich will schauen, wie meine Sauce aussieht.
Daha pişmedi kızım, şöyle tut.
Ist noch nicht fertig.
Ich will schauen, wie es aussieht.
Tutacaksınız ama Mehmet.
Ya
Schwarz, aber noch nicht fertig.
Onun keyfi orada böyle elinizde tutarak böyle.
Das dauert.
Mehmet, e, Miley.
Zehn Minuten
görünüyor mu kamerada sen?
Görünüyor, görünüyor.
Da.
Ge?
Ja, genau, das da.
Man sieht schon das Feuer. Siz görünmüyorsunuz Mehmet.
Muss aber aufpassen, wenn das, wenn das, wenn es dann
Ateş görünüyor sadece.
Yok ta anladım canım.
anfängt brennen, muss, muss
Ne?
<laughs> Karanlık ya, ondan
ich
<laughs> Karanlık, aynen.
sordum. Bir şey.
aus der Flamme, genauso wie hier jetzt bei Mama. Jetzt fängt nämlich das Holz an zu brennen.
Evet.
Aha, und dann kann man nicht mal kochen.
Köze, közde olmasına dikkat edin. Etler yanmasın.
So im direkten Feuer ist nicht gut.
Elinizde tutun şöyle güzel bakayım. <laughs> Ne, seninki nerede? Ha, seninki de orada. Seninki görünmüyor. Bak bak Mehmet, benim ete bak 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 ne güzel pişti, gördün mü? Çünkü ben buraya bak böyle közün üzerine yaptım. Sen ateşe tutmasana şunu çocuğum çocuğum.
Ya, ya evet. Yakmışız zaten ya.
He, közün üzerine tutun şöyle. Ha. Miley sen ne yapıyorsun Allah'ım ya Rabbim.
Feuer machen. Ich mach grad euer Feuer wieder.
Görünüyor değil mi güzel?
Görünüyor. Bir se- seni çekeyim ver ama görünecek mi uzun bakalım.
Ha.
Mein Ding hat einfach in der Hand.
Şey tutarsan görünür.
Ha, şunu bir koysana benimkini oraya.
Ee, ateş. Sen bana ver şunu şöyle.
Ya ikisini de tutamıyorum.
Yeah, Mann, Papa.
Bak ben şöyle şurada pişireyim seninkini şöyle.
Hackt's noch bei
Ya.
Ha şöyle.
dir in deinem Kopf.
Ha. Gördün?
Schau, ich hab Feuer gemacht, seid mal stolz auf
Ya çıkıyor, iyi çıkıyor.
He.
Aynen.
Sen ışık tutuyorsun da kameranla öyle ama ışık yaktırmıyorlar ki bana burada.
Evet.
Ne yapayım?
mich. Ekelhaft.
Also bis dahin würde ich es jetzt essen und dann wieder reinhängen.
Miley. Etin pişiyor etin. Gaz.
Tust ein bisschen warten.
Kız. Kız. Hop.
Und kühlen.
Yandım.
Das schaut schon gut aus eigentlich fast.
Ja. Nein, er versucht die Kamera aufzustellen.
<laughs>
Mehmet sosisi şunun önünü bir yesene be.
Ja, das ist gut so. Das passt schon.
Aa, önünü mü?
Jetzt essen, essen, essen bis hier, hierher,
<laughs> Ya.
Evet, buraya kadar ye.
nach vorne schieben und wieder rein.
Ha, ondan sonra öne çek tekrar.
Çok güzel.
Ya sen yedin mi?
Şurasını bir kopar ye.
Şeyi yanmamış mı senin?
Evet. Ne var, yenir, bir şey olmaz. Bak bu da güzel oldu. Bak ete bak be, ete ete mis mis mis. Hmm.
Also der müsste fertig sein hier.
Ya der ist auch fertig. Bu da bitti. Ben bir deneyeyim şöyle.
Ya olmadı.
Hmm.
Und du bekommst das so voll scharf.
Aa! Yandım. Bunlar kaçıncı sefer Mehmet? Tek tekten <laughs> bilmem artık kaçıncı.
Hı?
Robert'ın patatesini gördüler mi?
Ya onun
Ateşin içine patatesi takmadan Kartoffel. Ateşin içine attı böyle patatesi.
Bak wieder super.
Ve böyle içini yiyor. Bak ne kadar lezzetli. Biz de yedik de.
ya ekmek, patates, et.
Bir yarımşar böyle. Miley, ek, Miley ekmeğin yanıyor yanıyor. Çevir. Ha. Şu yediğimiz şeylere bak. <laughs> Kira, Kira etin kokusunu aldı da geliyor. Vallahi önce gelmiyordu.
Ya.
Etin kokusunu aldın Kira, az değilsin ha. Gelişe bak gelişe. Gelsen mi gelmesin? <laughs> Tipe bak. Hey Kira.
Komm mal her.
Nein, etin yanından çekil. Et yok orada gerçi. Şuraya.
Komm her.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affet. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Saat on bir buçuk oldu arkadaşlar. Ateşin başında oturduk, muhabbet ettik. Şimdi ben gidip yatıyorum. Ateş olduğu halde benim ayaklarım üşüdü. Bir de etek vardı üstümde, değiştirmedim. Mehmet'le Robert daha dışarıdalar. Yani bizim böyle işte tahtalar, odunlar, ne bileyim atılacak şeyler olanları böyle hep yaktık. Bitti. Bir kırk beş dakikalık daha yakılacak şeyleri varmış. Onları da yakacaklarmış. Ondan sonra yatacaklarmış. Allah'ım ya Rabbim. Dedim siz oturun dedim. Beni ilgilendirmiyor. Ben gidip yatacağım artık. Baştan güzeldi ama son zaman artık üşüdüm bayağı. Bugünkü videomda bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.